Anneanne ben zürafamla dışarı çıkıyorum.
Ben de köpeğimle gidiyorum anne.
Anne ben de bisikletimle gidiyorum.
Sen zürafayı götürüp kaybedeceksin. Sen de bisikleti götürüp kaybedeceksin. Sen de köpeği götürüp kaybedeceksin. O yüzden üçünüz de hiçbir yere gitmiyorsunuz.
Yok anne, ben bunu kimseye vermem. Mama veriyorum. Bu, bu benimle birlikte kalıyor.
Ay ben de bunu hiç buraya bırakır mıyım? Kimseye tur vermem vermem. Sen emin ol.
Ben de bunu yere bırakmam gitmez.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim anne sizin verdi.
Hadi bakalım, ben de yemek yapmaya gidiyorum. Ya bu çocuklar nerede kaldı ya? Ekmek almaya yollayacağım. En iyisi gideyim onları dışarıdan alayım.
Anne anne arkadaşıma bir tur diye bisikleti verdi. Sonra da alıp kaçtı.
Ya ay başıma gelene bak, ben dedim size ama ya kardeşlerin nerede?
Anne anne bir tane adama zürafamı verdim. O, o adam da bana et, eti kim verdi?
Oğlum tanımadığın insanlardan niye bir şey alıyorsun? Ya içine bir şey katarlarsa? Neyse Azat nerede?
Anne ben geçiyordum. Köpek elimi ısırdı kaçtı ya.
Bir daha sakın var ya dışarı çıktığınızda oraya buraya gitmek yok. Kapının önünde oynayacaksınız. Sen de bir daha dışarı çıkmayacaksın. Lan sen kafa Gargamel. Çabuk eve. Hadi. Hadi.
Anne neden ya?
Hadi. Kaybediyorsunuz sonra ben uğraşıyorum.